Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Ve Koç Üniversitesi'nden Omikron varyantı kaynaklı olarak tıp ve hemşirelik fakültelerinde uygulamalı dersler dışında online eğitime geçildiği açıklanmıştır arkadaşlar. Duyurunun detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum ve sonrasında diğer üniversitelerden de açıklamalar yapılırsa kanalımızdan sizlere bilgi vereceğim. Bu nedenledir ki kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı sizlere öneriyorum. Ayrıca üst üste video attığımız için YouTube genelde bildirimleri göndermiyor. Açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. İlgili linke tıklayarak bizleri takip edebilirsiniz. Güncel duyurulardan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlarımıza gönderilen mesajın içeriğine baktığımız zaman kampüsümüzde kovid on dokuz koruma, temaslı izlemi ve vaka yönetimi çalışmalarımız titizlikle sürdürülmekte. Aynı zamanda omikron varyantı ile ilgili gelişmeler de yakından izlenmektedir. Omikron varyantı A B D ve birçok Avrupa ülkesi toplum içinde çok hızlı bir şekilde yayılmaya başlamıştır. Omikron varyantı ülkemizde nasıl bir seyir izleyeceği kesin olarak şu aşamada bilinmese de bütün kurum ve kuruluşların olabilecek en kötü senaryoya göre hazırlıklarını bir an önce tamamlamaları önerilmektedir. Bu duruma ek olarak kampüsümüzde bu hafta boyunca vaka sayılarında kayda değer bir artışla gözlemliyoruz ve takip ediyoruz. Bu gelişmeler ve öneriler doğrultusunda Sağlık Kurulumuzun da yönlendirilmesine istinaden dönem arası tatiline kadar olan iki haftalık dönemde derslerin uygulanması ve final sınavları ile ilgili kararlar aldık. Buna göre yirmi yedi Aralık yedi Ocak iki bin yirmi iki tarihleri arasında uygulamalı dersler hariç, parantez içerisinde belirtiyorum arkadaşlar, Tıp ve Hemşirelik Fakültesi uygulamalı dersler dışında diğer tüm dersler çevrim içi uzaktan yani online olarak gerçekleştirilecektir. Bu iki haftalık çevrim içi uzaktan sürecin ardından on yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki tarihlerinde gerçekleşecek final sınavları da uygulamalı dersler hariç tıp ve hemşirelik fakülteleri parantez içerisinde belirtilmektedir. Çevrim içi uzaktan yapılacaktır. Yapılan açıklama bu yöndedir arkadaşlar. Uluslararası düzeyde yapılan açıklamaları da sizlerle paylaşıyorum. Birçok ülkede kapanmalar ya da farklı uygulamalar işin içerisine girmiştir. Süreçte üniversitelerden duyurular geldikçe tekrardan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.